Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşımla tekrar devam ettiğimiz gelişmelerimize yardımcı oluyoruz. Nasıl olmuş? Kanka ne yapacağız şimdi?
Ben de anlamıyorum lan.
Arkadaşlar burada yine görüyorum. Hala abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bu demek oluyor ki demek ki siz demek ki siz boş boşuna izliyorsunuz. <clears throat> O yüzden söylüyorum ki abone olup like atın.
Ay, önüme geçmesene lan.
Tamam.
Bak kılıçla vururum de yanlışlıkla.
Like atmayı unutmayın. Onu de.
Abin, abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bak orada görüyorum hala izliyorlar. Like atmıyorlar, abone olmuyorlar ama izliyorlar.
Kanka sen...
Seviyorlar ama iz atmıyorlar yani.
Tamam. Kanka eğer abone olup like atma, atmazsalar sen bana söyle, okey?
Okey şekli o. Benim max okey deme şekli.
Çünkü ben de görüyorum abone olup like atmadıklarını. Kanka bak şuraya geçtiğim. Heh tamam.
Oğlum dur lan. Oğlum neden taş yapıyorsun? Bende var blok bende.
Ee, taş taştan güzel oldu. Ne güzel işte. Ee.
Lan bende blok var, kır onları, kır. Koş. Koş. Kır lan şunları.
Aa bak aklıma fikir geldi. Da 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 da.
Kır lan. Koş. Bu bir merdiven falan yok mu lan?
Merdiven yok. Ee, onun için kütük toplamamız gerekli bizim.
Benim çok var.
Koyun buldum. Koyun. Bir tane öldük.
Kuzu kuzu me.
Kuzu kuzu ve. Hadi öl bakalım.
Osur osur me.
Olsun olsun.
Son iki meşe kalasım var.
Sana şimdi bir şaka vakti.
Vakti.
Şaka vakti.
Bahti. Çahtı. Çattı geldi.
Aa sana Spiderman.
Önceki videoda da bunu yapmıştım.
Doğru diyorsun. Kanka ne yapacağız şimdi burada?
Enay.
Enayi yedik ha.
Elma. Oo, bu bu bir Enderman, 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 Enderman.
Elmaları topla. <clears throat> Ben elmaları topladım.
En Enderman buldum, Enderman.
Oo, bah bakıyorum da Enderman biliyorsun da ben siz. Hani neredesin sen?
Enderman gel lan buraya. Nerede?
O ben yardım ediyorum. Bekle.
Enderman.
Gel bakalım. O tamam. Aa, pardon pardon pardon.
Gördün mü? Bana vuruyorsunuz lan. Sen kimsin de Enderman? Bana vuruyorsun lan.
Sen ne yapıyorsun? Enderman delirdi.
Bana saldırıyor mu şu an o? Sana mı saldırdı yoksa sadece? Çekil. Öldü mü?
Kork korkutucu.
<clears throat> Hadi alkış. Ne güzel. Bu.
Bunlar da. Oha.
Eşyalarım.
Bunlar benim mi?
Bunlar benim.
Benim eşyalarım.
Senin eşyaların alındı bile çoktan. Sen, sen aldın ya.
Allah ne ara geldim.
<clears throat> Oğlum senin eşyan bir de nereye geldin? Aa bak şunlarla şey yapabiliriz.
Enderman nerede?
<clears throat> Enderman neredesin? Agucuk gugucu. <clears throat> Aa bu seninmiş.
Korkak Enderman.
Vereyim mi bu bakır baltayı?
Evet tabi tabi oğlum tabi.
Al.
Bakır baltaymış bu. Enderman.
<clears throat> Hadi agucuk gugucuk. Neredesin? Agucuk gugucuk. İçi dolu çocuk. Hadi sen şimdi pohli, pohlayıp yiyeceğiz. Adından şimdiden senin bu Enderman etini yiyek. Oha mızrak. Mızrak.
Nerede?
<clears throat> Al sana mızrak. Mızrak var. Zombinin elinde.
Öldürek.
Mantıklı. Anacığım. Hayır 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 hayır. Denizde.
Dur.
Ulan sen beni öldürene çeyrek. Hayır.
Oha iki tane var hem de.
Ulan iki tane mızraklı iki tane zombi. Ne öyle he?
Ömer.
Böyle zombi olmaz olsun lan kanka.
Ömer lan öldü. Lan biri benim altımı kırıyor bak seninle.
Tamam şu. <clears throat> Ben kırdım onu.
Lan. Bak lan şuna lan.
Ben ne yapacağım şimdi?
Ben kaçar.
Ben de kaçar. He, kaçtım.
Ben kaçamam.
<clears throat> Heh. Tamam kütüğü de yaptığımıza göre şu e- eve girip de e, sopa yapmamız gerek. Ben ne yapıyorum?
Ama evin altını biz yaptık mı acaba sonrası?
Yaptık yaptık.
Kapıyı açık unutmayın lütfen. Diyorum. Bir de üstünü kapatayım.
Kanka baktın mı abone olmuş o, abone olmuşlar mı? Like atmışlar mı?
Baktım vallahi abone olanlar var. Bakıyorlar yağmur yağdıracaklar birazdan. Abone yağmuru.
Arkadaşlar lütfen abone olursanız seviniriz. O yüzden şimdi abone olduğunuzda e, güzel güzel eğlenmemize başlayacağız.
Bu arada biz bence evde duralım yoksa abone yağmurunda biraz şey olabilir.
Evet abone yağmur yağ yağsa çok mutluyuz.
Abone seli, abone seli olur.
<clears throat> Doğru. Abo bin bin bir, bir sürü abone eklemenizi rica ederim. Lütfen arkadaşlar ek, eklemezseniz yoksa kötü olur.
E, anladım siz işte.
Görüyorum da alt, altta abone olmamışsınız.
Oğlum gitsene lan, çekil önümden.
O zaman şu yorumları ne yapacağımı biliyorum. Abone olun lütfen. Like atın.
Ha, şimdi anlarsınız.
Aa bak bir şey yazdı. O ne?
Ben yazdım.
Bir şey yazdı. Ben mi yazdım?
Hı hı.
Abone olun lütfen, like atın. Bak size diyor.
Evet, ben size diyorum.
Abone olmayanlar. Bak merdivenimiz de var büyük. Kapıyı nük yaptım. Ondan bana yüzüme kapatıyor. Yerde neden yatak döküntüsü var?
Ben yaptım. He.
Kötü olmuş. <laughs>
Sen de şey kötü diyorsun ya. Al sıra.
Afira, afira, afira.
Fazla çürük etim var mı?
Neden?
Ee, canım istiyor. Başarı kazanacağım.
Yedi tane var.
Yedi tane ver bir.
Kaç vereyim?
Ya istediğin gibi ver.
Al bir tane ver.
Dur bir dakika, sen benden bir tane çaldın mı? Bende yedi tane vardı. Gerçekten. Altı tane var.
Al hepsini attım. Yedi tane var.
Ee, tamam yedi taneden oluştu.
Eyvallah falan demek yok mu? Ben kaçar.
Sen neye kaçar? Bekle. Ulan yüzüme neden kapıyı kapatıyorsun?
Kapatırım. Kapatırım bilirsin.
Şşt, ayıp lan.
Kapa kapa kapatırım. Kapatırım. Kapa kapa.
Kapatırsan kapat.
Ne yapalım biz? Baba.
Spiderman var. Dikkat edin. Yoksa sizi örümceklerle öldürür.
Spiderman ne?
O size Spiderman. Da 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 da. Toy.
Oy.
Spiderman canını canını yaktı.
Nasıl yapabilir? Al sana Spiderman.
Neredesin lan?
Ben buradayım. Ben de boş yer bulucu harita var.
Boşa bulucu haytalar, işe yaramazlar.
Oğlum gel madene gidelim lan.
Kanka biz ne yapacağız şimdi madende? Ee, neyse elmas falan toplarız.
Gece mi oldu?
Şşt. Nerede? Çuval değil.
Benim misali var misali.
Mesele. Meselem var mı bakayım? Aklıma fikir geldi. Bak şunu en üste koyarsak e, üzerine de fener koyalım, daha iyi olur. Bak şu var ya, kırayım. Bak şunu en üst bir üste koyarsan e, bunun altına da fener koyduğumuzda daha güzel oluyor. Bari bir demirimiz olmalı. Sen, sende bir adet demir var mı? Bir tane ver.
Var.
Onu parçalayacağım şimdi. E, ardından da fener yapacağım. <clears throat> Arkadaşlar görüyorum da abone olmuşsunuz. İyi ki iyi ki abone olduğunu
Oğlum eve gir, yağmur yağacak. Abone yağmuru.
abone olduğunuz abone ve like attığınız için iyi ki gece yaptık.
on dokuz tane abone oldu arkadaşlar.
Ama kaç abonemiz var? Abonemiz ol, olmadığına göre on bin bin beş kat, kat milyon üç bin altı yüz seksen bin trilyon kat milyon tane abo, abone isteriz arkadaşlar.
Yok artık lan. Kadmilyon diye bir sayı mı var?
Evet.
Senin uydurduğun bir sayıysa anladım.
Ya sen bana demir verdin mi?
Vermeyeceğim.
<clears throat> Ver, parçalayıp fener yapacağım. Ver bir. Hadi hadi.
Sanki bende fener yok. Elimde ne var benim?
Demir ver diyorum, sen fenerdir.
Elimde ne var benim? Elimde ne var benim?
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ee, bunu ge bunu geceye hallederiz.
Oğlum onu bana ver lan.
Hadi bay bay.
Onu bana ver lan.
Vereceğim, bekle bekle.